Do you feel the vibes?
King Y T B'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Abi bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere Panzoid'den nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'a Panzoid yazıyorsunuz ve enterliyorsunuz abi. Sade bakın, gördüğünüz gibi Panzoid yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü ama bir sürü şey var, e, intro var ve ben buradan mesela bir tane buradan mora mora tıklayarak bir sürü var. Outro'lar da var bu arada. Bayağı fazla var ve ben güzel bazı introları kullanıyorum. Mesela gelin e, hangisini kullanabiliriz? Bir tane intro kullanacağım sizin için. Heh, şunu kullanabiliriz arkadaşlar. Clip Maker'ı aç'a tıklayacağım. Bu sizde ben çeviriyi açmıştım. Çeviriyi bir kapatalım. Open in Clip Maker olur ya da e, Clip Maker'ı aç diye çıkar. Neyse. Şimdi loading diyor. Evet, gördüğünüz gibi buradan geldi. İsterseniz buradan gözlük işareti, göz işaretine tıklayıp buradan bakabilirsiniz. Hemen gelin bir bakalım nasılmış.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Gördüğünüz gibi güzel bir intro. Ondan sonra buradaki objects kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın tam burada. Küpe benzer. Ondan sonra buradaki name'e istediğinizi yazabilirsiniz. Ben King Y T B yazacağım tabii ki de. Yanlış yazdık. King Y T B. King Y T B. Yazdıktan sonra Enter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin hemen bakalım. Gördüğünüz gibi King Y T B gelmiş. Ondan sonra şu alttakine de bir de King Y T B'de yazacağız arkadaşlar. King Y T B. Enter. Gördüğünüz gibi efsane bir fazla intromuz oluştu. Şimdi bu introyu nasıl indireceğiz? Buradan in, Download'a tıklıyoruz. İndirme tuşu. Start Video Render var. Ona tıklıyoruz. Şimdi burada inecek. İnmesi biraz uzun sürebilir. Ben in, ben videoyu donduracağım şimdi inene kadar. İndi mi videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi e, indi bende. İndi mi böyle olacak. Download your video. Return to editing. Biz buradan download your video, yani videoyu indire tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar inecek. E, gördüğünüz gibi şu alt kısımda indi ve buradan buna bir tane e, sol tık yapıyoruz ve intromuz hazır. Gördüğünüz gibi çok efsane bir intro yaptım.
Belki bu introyu da kullanabilirim yani. Ee, şimdi hemen buradan bir çıkalım. Çıkamadım. Çıkamadım. Bir dakika, şuradan çıkar tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar intro satır. Hatta intro bir masa üstüne falan gelmiş olması gerek. Hemen bir masa üstüne açıyorum sizin için benim. Yanlışlıkla bandikatı açtım ya. Sizin büyük bir ihtimalle ya her şey açıldı. Sizin büyük bir ihtimalle masa üstünüze gelmiş olması gerek. Eğer yoksa da şuradan e, hemen e, yeniye tıklayıp şuradan bir klasör açıp bakabilirsiniz orada. Hatta ben de göstereyim. Hadi klasörüm. Heh. İndirilenlere girip zaten bugün video altı yazıyor. Buradan da intronuza bakabilirsiniz.
I'm coming home, I'm coming home.
Gördüğünüz gibi benimki de hazır burada.
Tell the world I'm coming.
Ve hemen ee, çıkalım bundan. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Güle güle. Bay bay.